Arkadaşlar merhaba, bugün 5/2 solenoid etkili yay geri getirmeli valve ile çift etkili bir silindirin kontrolünü sağlayacağız. Bir adet butonum olacak. Butona basacağım. Silindir ileri konumuna ulaştıktan 5 saniye sonra otomatik olarak geri dönecek. Bunu yaparken zamanlayıcı kullanacağım. Gerekli malzemelerimi sahneme çekeyim. Çift etkili bir silindir aldım. 5/2 solenoid etkili yay geri getirmeli valve'imi alayım. Kompresörden şartlandırıcıya girdim. Şartlandırıcıdan çıkıp valve'in 1 numarasına, 2 numarasını sağ tarafına bağlıyorum. Başlangıçta geride olması için 4'ü sol tarafına bağladım. Havayı takip edersek şartlandırıcıya girdi. Şartlandırıcıdan çıktı. 1'deki hava 2'de şu an. 2'den geçiş yapıyor. Pnömatik pistonun sağ kısmındaki hava bu pistonu geride tutuyor. 1 numara her zaman basınçlı havanın geldiği kısım. 2 ve 4 numaralar iş hatları şu kısımlar 2 ve 4. 3 tıpa, 5 egzoz. Egzoz havanın çıktığı kısım. Şuna Y0 diyelim solenoidimize. Y0 dedik. Yan tarafta devremizi kurmaya başlayalım. 24 voltu alalım. 0 voltu aldım. Bir adet buton alıyorum. Röle alacağım. Valve solenoidi alayım sahneme. Bir adet buton. Butonu aldıktan sonra acil stop da koyalım. Devremizi istediğimiz anda durdurmak için. 24 volttan stop butonuna, stop butonundan start, normalde açık bir kontaklı buton. Start'tan çıktım rölemin A1'ine, A2'den 0'a girdim. Bu kısma R diyeyim. R isimli bir rölem. Buna ileri diyeyim. İleri. İleri dedim. Bu kısma stop diyeyim. Stop. Sistemi istediğim anda durdurmak için bir adet açık kontak alayım. Açık kontak. Burada bir mühürleme işlemi yapacağım. Start butonuna paralel olarak bağlıyorum. R ismini verdim. Bir adet açık kontak daha aldım. R. Solenoid'i enerjilendireceğim. Solenoid Y0. Y0. 24'e bağladım.
Y0'ın solenoid kısmının A2'sini sıfıra bağladıktan sonra devrem tamamlandı. Simülasyonu bir çalıştırayım. İleri butonuna bastım. Y0 enerjili. Şu an Y0 enerjili olduğu için konumunu değiştirdi. Konumunu değiştirerek başlangıçta geride olan pistonu ileriye götürdü. Şu an stop'a bastığımda geri geliyor. Ama benim istediğim ileri gittikten sonra bir sınır anahtarına çarpacak. Sınır anahtarı bir zaman rölesini tetikleyecek ve zaman rölesinin kapalı kontağıyla birlikte R'nin enerjisini keseceğim ve geri gelecek. Bir distance rule alayım hemen. Distance rule aldım. Bu kısma label'ı A diyeyim. Begin başlangıç ve end 100 yapıyorum. Çünkü maksimum stroke 100 mm bu silindirin. A dedik. Bir adet kontak alacağım. Normalde açık bir kontak buradan alayım. Normalde açık bir kontak aldıktan sonra buna A ismini veriyorum. A artık benim sınır anahtarımın kontağı oldu. Ondan sonra zaman rölesinin bobinini aldım. Zaman rölesini. Zaman rölesi nasıl çalışıyor? Bu röleye A1 ve A2'sini ayarladığımız süre kadar enerji gelirse kontağın konumunu değiştiriyor. Kontağın konumunu değiştirmesiyle birlikte ben pistonu geriye çekebilirim. Şu kısmı kopartayım. Normalde kapalı bir kontak koyuyorum buraya. Buna isim vereyim. TMR timer diyelim. Buna isim verdim. Ama bir yanlışlık yaptık galiba. Sıfıra çektik. 5 saniye label'ına TMR diyeceğim. Evet. Buna da TMR dedim. Şimdi bağlantımıza bakalım. Bağlantıyı tamamladık. Buradan da şu kısmı düzenleyelim. 24 volta bağladım. Simülasyon çalıştırdım. Simülasyon çalıştırdım. İleriye bastım. A. A kontağı kapandı. Timer enerjilendi. 5 saniye sonra kontağı anlık olarak açtı. Mühür bozuldu. Mühür bozulduğu için R'nin enerjisi gitti. R'nin enerjisi gittiğinde kontaklar normaldeki konumuna geri dönerek Y0'ın enerjisiz kalmasına neden oldu. Y0'da enerji yokken yay bunu bu konumda tutarak geriye getirdi. Sistemi tekrar bir çalıştıralım.
İleri butonuna bastım. A kapandıktan sonra timer saymaya başlıyor. 5 saniye sonra geri geliyor. İsterseniz biraz daha arttırayım süreyi. Daha net görelim. 10 saniye yapayım. Simülasyon çalıştırayım. İleri butonuna bastım. A sınır anahtarına temas etti. A sınır anahtarına temas edince timer A1 ve A2 10 saniye sonra kontağın konumunu değiştiriyor ve bu kısmı açıyor. Açtığı için geriye çıkıyor. Geriye çıktığından dolayı A'nın kontak konumu da değişerek bunun enerjisini kesiyor. Yine son kez bir yapalım. İleri butonuna bastım. A ileriye gitti. A'yı tetikledi. A'yı tetikledikten 10 saniye sonra kontak ani biçimde açılıp mühürü bozdu ve piston geriye geldi. Arkadaşlar uygulama bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi çalışmalar.